Zaman aktı, tarih yazıldı adım adım. Türkler İslam'la tanıştı, açıldı yeni bir kapının. Birden olmadı bu dönüşüm elbette, aşamalı gelişti, etkenleri çoktur şüphesiz net bir şekilde. İlk temaslar Abbasi saflarında başladı. Türkler asker oldu, sarayda söz sahibi kaldı. Ortak değerler, adalet anlayışı çekti. İslam'ın düzeni gönülleri fethetti. Bozkır'ın ruh İslam'ın adaletiyle birleşti. Tevhid inancı cihan hakimiyetine ses etti. Cihat anlayışıyla uyum sağlandı. Türkler yavaş yavaş İslam'la kaynaştı. İslamiyet'le Türkler buluştu farklı yollardan. Kimi orduyla, kimi ticaretle, kimi davetle zaman zaman. Aşama aşama gerçekleşti bu kabul. Yeni bir kültürle harmanlandı, oldu tam ve bütün. Sınır bölgelerinde görevli Türk askerleri İslam'la iç içe yaşadı, öğrendi değerleri. Ticaret yollarında fikirler yayıldı, sözden söze, kalpten kalbe davet ulaştı. Gaza ve cihat fikri Alp ruhuna çok yakındı. İslam'ın savaş ahlakı Türklere anlamlıydı. Toplum yapısı da benzedi İslam düşüncesine. Böylece geçiş kolaylaştı inanç çerçevesine. İslamiyet'le Türkler buluştu farklı yollardan. Kimi orduyla, kimi ticaretle, kimi davetle zaman zaman. Aşama aşama gerçekleşti bu kabul. Yeni bir kültürle harmanlandı, oldu tam ve bütün. Karahanlılar bu değişimin ilk somut iziydi. Resmi olarak İslam'ı seçen ilk Türk devleti gibiydi. Sonra Selçuklular geldi, İslam'ı bayrak yaptı. Büyük bir medeniyetle dünya haritasını kapladı. Artık biliyorsun bu süreç nasıl gelişti. Faktörler neydi, tarih nasıl ilerledi. İslam'la Türklerin yolculuğu derin ve eski. Bu şarkıyla öğrendin, tarih şimdi seninle eşlik etti.